Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kilit nasıl açılır onu göstereceğim. Ee, aletsiz. Malzemelerimiz: bir adet kalemlerin e, yaka asma yerinden çıkan şeyi çıkarıyorsunuz, yani yaka asma yerindeki yeri çıkarıyorsunuz. Böyle bir arkadaş çıkıyor içinden. İlk malzememiz buydu. İkinci malzememiz tel toka, ama tel tokanın e, düz olan bölgesini alıp şu benim yaptığım gibi olabildiğince yamultuyoruz. E, ama bakın şey değil, şu şekilde değil, şöyle kalın olan kısmını zor bir şekilde yamuluyor. O kısmını penseyle yamultuyoruz. Bu şekilde bir görünüm alıyor. Bu ikisiyle açacağız. Şimdi açmak için bir önce sistemi tanıyalım. Yani yapma şeyimizi. Şunu en üste yerleştiriyoruz, o çevirmek için kullandığımız aleti. Bunu şu yukarıya doğru bir parmağınızla baskı yapmazsanız silindirleri aşağı ittiğimizde koordinasyona geldiğinde tık etmez. Mesela şu şekildeyken işleme başladığımı düşünelim. Hiç böyle tık sesi falan gelip oturmaz oraya. Ama şöyle yaptığımız zaman, şöyle bastırdığımız zaman yukarıya doğru pozisyona geldiğinde tık eder ve orada durur silindir bölümü. Şimdi ne yapacağımızı söylüyorum. Yapacağımız şey, şuradaki silindirler var ya altta. Hepsine bir tane dokunduracağız. Hepsine ama. Ve bu işlemi yaparken şu şeyin şurasına kadar girecek içine. Şimdi ben gösteriyorum. Hepsine bir tane yapacağım. Tamam, hepsine yaptım. Sonra bir daha yapıyoruz hepsine. Ben de üç tane tık etti. Şimdi arkadaşlar iki kere yaptıktan sonra bu işlemi ters çeviriyoruz. Yani şu şekildeydi ya. Onu ters çeviriyoruz ve içine sokup aşağı doğru bütün her şey, hepsini hepsine baskı uyguluyoruz aşağı doğru. Tam girmedi. Baskı uyguluyoruz. Biraz oynuyoruz. Hafif. Evet. Kilidimiz açıldı gördüğünüz üzere. Geri kilitleyelim. Orada ne yaptık? Şu şekilde yaptığımız için bütün silindirlere bastığımızda tık etti. Koordinasyona geldi. Sonra bir daha yaptık. Gene kalanlar koordinasyona girdi. Ondan sonra şu şekildeyken sokup bastırdık aşağı doğru. O da kalan hepsini koordinasyona girdirince tak diye açıldı kilidimiz. Bu arada kilidi kontrol ettim sizin için.
Yalan diyenler oluyor malum. Haklılar da. Ee, kilit şu an kilitli gördüğünüz üzere. Şöyle de açılmıyor. Anahtarını soktuğumuzda normal kilit kilidimiz açılıyor. Yani normal bir kilit, hile mile yok. Normalde açılmıyor gördüğünüz gibi. Video bu kadar arkadaşlar. Ee, merak ettiğiniz bir şey olursa açıklama videosu çekeceğim. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Bay bay.